Salam dostlar, mən Elram. Bugün sizlerle birlikte e, Mortal Kombat e, neçənciydi lan bu? Dördüncü mü ya? Dördüncü bölümdür. Dördüncü bölüme hoş geldiniz. Dördüncü bölüm çəkirəm bu arada. Lan ne vuruyor? Şuna vur, zehirlem bittim karakterlerden. E, seçtiğim karakter adı arkadaşlar Canı Kate. Canı Kate yani yanlış demiyorumdur. Evet abi şunu. Oğlum ne vuruyorsun lan? Bir dakika, bir dakika lan. Gerçek hayatta şunu yapsa adam öler mi? Zaten öldü de.
Həkim deyir ki, mən düzdən ya yuyuruq. Elə necə deyim, bizim bizim kəşf elədiyimiz to torpaqlar var, e, hə. Elə bizim bir dırnağımızdır içində qalan o boyda torpaqlar var, barmağımız var, hə.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an yargı dağıtıyor anlamda. Şu an e, ne oynuyor ya, benim gidiyor ya arada, bilmiyorum neye göre. Bu zamanlar me, me, şey, okula başladık diye, yani okul başlamak ne ya? Okullar açıldı ya arkadaşlar, e, yani bayağı bir bıktık ya.
Deyirəm, düz deyirlər.
Aslında çoktan açıldı okullar.
Deyirəm,
Müəllimlər çok ödev veriyor. Bu sefer sanki adamın kıçını kırmak gerekiyor. Okullar açılmasaydı daha çok iyi olurdu.
Gələn
Arkadaşlar valla adamın içinden geçiyorlar ya. Bizim sınıfta iki tane oğlan var arkadaşlar. İkisi de ne okuyorlar ne e, danışabilirler. Ancaq öz keyflərindədirlər. Qonaq gəlib qonaq gedirlər. Müəllim bunlara söz soran, bunlar da dayanırlar, yatırlar yerində. Bizim sinifdəkilər uşaqların bir çoxu yəni belə necə deyim, ağıl, bizim müəllimlər həmişə hamısından zəhləsi gedir, necə deyim. Bizim müəllimlər yəni necə deyim, biz hamısından zəhləsi gedir. Yəni başı məndən də zəhləsi, bilməm niyə. Başı müəllimələr biraz qəribədir arkadaşlar, bizim sinifdəki müəllimələr. Dəftər üstsüz olsa bir dənə dəftər tutdururlar. Nə bilim mən. Nə, nə şey eləyirlər də, saç yonurlar. Başım saç yonmaya bırak dostlar, tuturlar e, şey, kəlləm, kəlləmizin ortasında iki yazırlar. E, bizim bu sinifdə Rəhman uşaq var, ondan zəhləm gedir. Keçən dəfə keçən dəfə yadımız düşməsə yaxşı olar. Ya keçən dəfə ay ya da deməyim, xop, e, indi uşaq baxacaq deyəcək, yox, mənim haqqımda nə deyir ha bu deyə. Yazır kommentə yazar ki, bu mənim haqqımda nə deyir ha. Mən izləyirsən sənə deyim ki, var, heç nə. Nə deyəcəm mən? Heç nə deməyəcəm amma yəni izləyirsənsə video like atar yəni. Like atmısınızsa o zaman çıx get videodan. Yəni çıx getmə yəni elə bax elə. Bari baxışarsın. <laughs> Hər nəysə.
O vurdum abicim adam. Adamın içinden geçtik. Hadi abi. Şu an Yon Win'de. Evet, hemen bas. Bu arada Mortal Kombat e, daha çok gelmesini istiyorsa videomuza like atın. Abone olun yani. Aa, bir tane karakter verdi lan. Zaten bende vardı sanki ya bu. Yoksa bana mı öyle geldi ya? Bakayım abicim. Galiba yoktu. Abi galiba bütün karakterlerim yorulmuş ve yorulmamış abicim hala. Evet abi, yeni gelen karakterimiz. yirmi sekiz ne oldu ya bunda? Normalde yedi olması gerekiyor. Can çekme bütün insan. Ama can çekmem ben neden diyeyim mesela can çek daha hızlı olsun diye. Yani biraz da sevmiyorum ben ya. Evet, sevmiyorum ben neydi lan bunun adı? Oğlum ne kadar can gitti lan bende.
Ha, elə gör.
Oğlum ya bir dakika ya. Neden ölmüyor lan bu? Çok canı var herhalde. Baksanıza abi bin iki yüz yirmi sekiz canı var adamın. Bayağı can yani. Benim şu an e, karakterim var, canım çok düşük. E, altı yüz altmış altmış canı var. altı yüz altmış canı var ama az yani. Yenebileceğimi hiç düşünmüyorum. Ben şöyle bunu yakabilirsem, evet yaktım abim. Oh be. Şimdi bir tane bunu o, yani dediğim yerden vurmaz mıyız? Evet vurduk abicim. Hemen gönderdik. Hı. Oğlum lan oğlum sen ne pis adamsın lan. Oğlum öleceğim. Ölecek demişsin abicim. Ölmüyorum lan. Evet abicim. Johnny Chake'den gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hepsinin işini bitirmeye hazır. Bacardık daha doğrusu. Bu arada ben arada bir kekələyirəm. Nədən sizə söyleyeyim. Məndə dil qarışması var. Necə deyim? Yani Türkiyənin Azərbaycan dilini ya da şey bazen şey dilini, Arnavutluk dilini də deyil. Qarışdıran bazı sözlərini. Mesela e, barmaq sözünü bar deyirəm, nə bilim. İngiliscə bəziləri deyirəm, amma belə çox da kəkələməm sorun odur yəni. Belə türkcə danışanda ən çox kəkələyirəm. Amma öz dilimdə danışanda belə yaxşıdır yəni. Yaxşı nə yəni kəkələmirəm.
Ee, her neyse. Ne vuruyorsun lan? Hayvan gibi vurdum. Gördünüz yani Türkçe danıştım şu an. Oğlum bayağı can gitti lan bunun. Lan. Oğlum, oğlum. Oğlum zaten bir çıkan can götürüyorsun ya. Bir tane koysam ölecek vallahi. Öl. Bak şimdi. Evet abi gördüğünüz gibi şu an yargı dağıttık be. Hemen abicim. Oo, şu an abicim işimiz bitti yani. Neyse arkadaşlar bugün video bu kadardı. İzlediğiniz için çok sağ olun. Hadi bay bay.